670 bin aday MSÜ sınavında. Milli Savunma Üniversitesi sınavına giren 670 bin aday, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev alabilmek için ter dökecek. Peki, askeri kariyer sizce herkes için uygun mu? Disiplin ve sıkı eğitim herkesin yapabileceği bir şey mi? Askeri hayatın avantajları ve zorlukları neler? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyoruz.
Vatikan, Papa Francis'in durumunun kritik olduğunu açıkladı. Papa Francis'in sağlık durumu dünyayı nasıl etkiler? Katolik dünyasında liderlik nasıl şekillenir? Yeni bir papa seçilirse, Vatikan politikalarında değişim olur mu? Dini liderlerin sağlık durumu, küresel siyaseti etkileyebilir mi? Sizce papanın yerine kim geçmeli? Yorumlara yaklaşıyor.
Derbi günü yazın.
Fenerbahçe ve Galatasaray, pazartesi günü oynanacak derbi için hazırlıklara başladı. Bu derbi nasıl sonuçlanır? Fenerbahçe mi kazanır, Galatasaray mı? Derbinin kilit oyuncusu kim olacak? Hakem kararları maçın kaderini belirler mi? Skor tahmininizi yazın.
Son dakika.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, yeniden AK Parti Genel Başkanı seçildi. Bu gelişme siyaseti nasıl etkiler? Türkiye siyaseti için ne anlama geliyor? AK Parti'nin gelecekteki politikaları nasıl şekillenir? Muhalefet bu duruma nasıl tepki verir? Sizce bu seçim Türkiye için ne ifade ediyor? Yorumlara yazın. Gündemi kaçırmamak için bizi takip Mesut Özil, AK Parti MKYK üyesi oldu.
Son dakika.
Futboldan siyasete geçiş sizce doğru bir karar mı? Mesut Özil siyasette başarılı olabilir mi? Ünlü sporcuların siyasete girmesi nasıl etkiler yaratır? Futbolculardan siyasetçi olur mu? Görüşlerinizi yazın. Daha fazla gündem içeriği için bizi takip etmeyi. Carlo Ancelotti, Arda Güler iyi durumda. Oynamaya hazır. Arda Güler için neler bekleniyor? İlk 11'de şans bulabilecek mi? Real Madrid'de yıldız olabilir mi? Arda'nın en iyi oynayacağı mevki ne olmalı? Sizce Arda Güler artık düzenli forma giymeli mi? Yorumlara yazın. Futbol gündemini kaçırmamak için bizi takip edin.